Evet, gözler İstanbul'da ama başkent Ankara'da da bugün baş döndüren bir dış politika mesaisi yaşanacak diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bugün yoğun bir programı olacak. İlk olarak saatler 13'ü gösterdiğinde o beklenen görüşme gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya gelecek. İşte bütün bu görüşmeler aslında basına kapalı olacak, bunu söyleyebiliriz. Yine bir resmi karşılama töreni olacak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de, ardından da heyetler arası çalışma yemeğine katılacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Zelenski'nin Türkiye'ye gelmesi önemli, zira haftalar önce de başkent Ankara'da yine Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Erdoğan'la bir araya gelmişti Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Bugün gözler, söyleyelim bir kez daha, İstanbul'da kurulacak barış masasında. Ama bu noktada aslında dün de sıcak gelişmeler yaşandı. Rusya Devlet Başkanı Putin ve ABD Başkanı Donald Trump İstanbul'a gelmeyeceklerini açıkladı. Görevlendirdikleri yetkililer, isimler bugün İstanbul'da olacak ama Zelenski'den de sıcak açıklamalar gelmeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı minvalinde savaşın neden başlayıp neden devam ettiği sorularına ilişkin cevapların hepsinin Moskova'da olduğunun altını çizdi Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve her türlü formatta zaten müzakereye açık olduklarını da belirtmişti. Şunu da hatırlatalım. Zelenski ve Putin en son Aralık 2019'da Paris'te yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdi. İşte 2022'den bu yana savaşın başladığı o yıldan bu tarihe kadar ne Ukrayna Devlet Başkanı ne de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yüz yüze bir araya gelmedi. Hiçbir görüşmede yapılmadı aslında. Doğrudan bunu da söylemiş olalım. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin rolü oldukça önemli. Bu noktada hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki kabine üyelerinde aslında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da bu noktada önemli adımlar attığını söyleyebiliriz. Geçen günlerde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan taraflarla bir görüşme, bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Zelenski ile görüşmüştü. Yine Trump'la bir telefon görüşmesi yapmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşmesinde Rusya'nın tam kalıcı ve güvenilir ateşkesi onaylamasını bekliyoruz ifadelerine yer vermişti. Zaten Türkiye 2022'den bu yana her Fırsatta kalıcı barışın ve ateşkesin sağlanması adına yine Türkiye'nin de arabuluculuğuyla birlikte işte bütün bu sorunların çözüme kavuşturulması için ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu da belirtiyor. İşte 2022'deki İstanbul görüşmeleri ise bunun en büyük kanıtı olmuştu. Bugün bu minvalde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajlarını bir kez daha yinelemesini bekliyoruz. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesaisi bugün oldukça yoğun ama şu notu da düşmek isterim. Zelenski Türkiye'ye gelmeden önce yeni Ankara Büyükelçisi olarak Nariman Celal'i de atadı. Bir dönem ailesiyle birlikte Rusya tarafından esir alınmıştı Celal, buranın da altını çizmiş olalım. Hızlıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programından da bahsedeyim. AK Parti Kongre Merkezi'nde Teşkilat Akademisi Liderlik Okulu açılışına katılacak ve TOBB'da da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün bir programı olacak. Baş döndüren bu mesaisini bizler de takip ediyor olacağız diyelim ve sözü sana bırakalım.